Selam millet. Bugün size Almanya'da M beş fiyatlarını göstereceğim. Sizce uygun mu, pahalı mı? Yorumlar sizde.
Time is barely on our side. I don't wanna waste left.
Bakalım.
The storms we chase
doksan bir bin beş yüz kilometrede iki bin on dokuz model altı yüz yirmi beş beygir otomatik.
And on we'll
Bakalım.
through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
İçi böyle arkadaşlar. Full. Güzel bir M beş. altmış yedi bin sekiz yüz seksen euro. iki bin on dokuz model arkadaşlar. Bakalım başka. yüz beş binde iki bin on dokuz altı yüz beygir.
Finding life along the way, melodies we haven't played.
Bu da böyle arkadaşlar.
Rest.
Bunun da içi deri full.
Around these walls, to create a song.
Gördüğünüz gibi.
I don't wanna miss a
Bunlar full paket arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and
yetmiş iki bin dört yüz doksan yedi euro. iki bin on dokuz model altı yüz beygir. M beş. Başka bakalım. Şu beyaza bakalım arkadaşlar. kırk yedi bin yüz kilometrede. Bu da iki bin on dokuz. altı yüz yirmi beş beygir bu da.
We'll grow in number, fueled by them to see the
Bu da beyaz arkadaşlar. Bunun içi de aynı. Güzel. Deri döşeme. Direksiyonu on numara. Güzel bir M beş.
horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go,
Ucuz mu arkadaşlar sizce bu fiyat?
till my shadow turns to sun rays. And on we'll go,
seksen bin euro. seksen bin euroya bu araba alınır mı arkadaşlar? Sizce?
and on and on.
seksen bin euro eder mi bu araba? Bakalım. yüz beş binde. Bunun rengi iyiymiş. Trenddeki renk.
Till I get up, time is barely on our side.
Aynı özellikler.
I don't wanna waste what's left.
Devam edelim arkadaşlar.
Chasing, leading us, and love is all we'll ever trust.
Kırmızı
Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
M beş. Bu renk harikaymış. on numara. İçi de çok güzel. Beyaz. Kırmızı beyaz. Güzel bir M beş. Bomba. Bakalım. altmış dokuz bin yedi yüz euro arkadaşlar. kırk sekiz bin kilometredeymiş. iki bin on sekiz model. altı yüz beygir. Otomatik. Full paket. Harika. Bu M beş alınır mı arkadaşlar? İçi, içi çok güzel. Rengi de güzel. Fiyat uygun mu sizce arkadaşlar? altmış dokuz bin yedi yüz euro. Türkiye'de bu arabanın fiyatı ne kadar arkadaşlar? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu tür videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.